Ardışık sayılar ne demektir? Ardışık sayılar tam sayılarda veya tam sayıların en az iki elemanlı alt kümesinde anlamlıdır. Tam sayılar veya tam sayıların bir alt kümesi sıralanabilir ve sayılabilir olduğu için bu kümelerde ard arda gelen sayılara ardışık sayılar denir. Ardışık sayı kavramı neden tam sayılarda çalışıyor? Mesela reel sayılarda ardışık sayılardan bahsedebilir miyiz? ikiden sonra gelen ardışık ilk üç reel sayıyı düşünelim. Peki bu sayı iki virgül bir mi? iki virgül sıfır bir mi? iki virgül sıfır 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 bir mi? Bulamıyoruz. Çünkü reel sayılarda yoğunluk var. Yoğun bir küme, her iki sayı arasına başka bir sayı yerleştirebiliyoruz. Ard arda gelen reel sayılardan bahsedemeyiz. Dolayısıyla ardışık sayılar reel sayılarda, rasyonel sayılarda, kompleks sayılarda anlamlı değildir. Tam sayılarda ve alt kümelerinde anlamlıdır. Ardışık sayılara birkaç örnek verelim. Ardışık ilk üç doğal sayı, doğal sayılar tam sayıların bir alt kümesi tanımımıza uygun. İlk üç doğal sayımız nedir? sıfır, bir ve iki. on ile yirmi arasındaki ardışık tek sayılar. Tek sayılarda tam sayıların bir alt kümesidir. on ile yirmi arasındaki ard arda gelen tek sayılar on bir, on üç, on beş, on yedi ve on dokuz sayıların ikişer ikişer arttığına dikkat edelim. Ancak ardışık sayılar hep eşit miktarda artar diye bir kuralımız yok. Ardışık ilk dört asal sayı gibi bir ifade karşımıza gelebilir. Asal sayılar da tam sayıların alt kümesidir. İlk asal sayımız iki, sırasıyla üç, beş ve yedi. Gördüğünüz gibi önce bir arttı, sonra iki arttı. Hatta devam etseydik daha farklı artışlar da olacaktı. Dolayısıyla ardışık sayılar eşit miktarda artar diye de bir zorunluluk yok. üçün katı olan ardışık üç sayının toplamı elli dörttür gibi bir ifade varsa en küçük sayı üç n, sonra üçer üçer artacağı için üç n artı üç, üç n artı altı yazabiliriz. N burada bir doğal sayı eşittir elli dört. Mesela buradan sayıları bulabiliriz. üç, altı, dokuz n artı üç, altı, dokuz eşit elli dört. Hepsini dokuza bölelim. N artı bir eşit altı. N buradan beş çıkar. N yerine beş yazdığımızda en küçük sayı on beş, sonra üçer üçer artıyor. Sıradaki on sekiz ve sıradaki yirmi bir bulunur. Böyle yazabildiğimiz gibi, yani üçün katı diye üç n yazdım ama direkt x de yazabilirdik. En küçüğe x dersek sıradaki bunun üç fazlası x artı üç ve sıradaki üç daha fazla x artı altı eşit elli dört deseydik üç x artı dokuz eşit elli dört.
üç x eşit kırk beş. Direkt buradan en küçük sayıyı buluyoruz zaten. on beş. Yani sayılar on beş, on sekiz ve yirmi bir. Sadece ardışık iki sayı deniyorsa buradan ardışık tam sayıları anlarız. Aralarındaki fark da bir olur. Küçüğü x olsun. Büyüğü x artı bir. Toplamları yüz bir. Buradan iki x eşit yüz. Küçük olan elli bulunur. Demek ki sayılarımız elli ve elli bir. Ardışık iki sayının toplamının tek olduğu iddia ediliyor. Bunu gösterip kısa anlatımımızı bitirelim. Yine ardışık iki sayı dediğimizde x ve x artı bir anlayacağız. Bunları toplarsak iki x artı bir olur. X burada tabii ki tam sayı. iki x çift, bir tek, çiftle teki toplarsak sonuç tek olacaktır. Demek ki iddia doğru. Ardışık iki sayının toplamı her zaman tektir.